Vicdanlı çocuk nasıl yetişir?
Evet. İlk önce şunu çözmek lazım. Vicdansız kişiler toplumdan alacakları olduğunu düşünüyor. Vicdanlı kişiler topluma verecekleri olduğunu düşünüyor. O zaman şunu soralım. Bir insan neden alacaklı olduğunu düşünür? Anne baba küçükken koşullu sevgi verdiyse ne bu? Küsme, ödül, ceza, övgü, yargı, duygu sömürüsü, yemeğini yemezsen üzülürüm gibi karşılaştırma. Çocuğa koşullu sevgi verdiğinde çocuk diyor ki bende bir eksiklik var. Ben ben olduğum için değerli değilim diyor. Annesi babası tarafından sevilmediğini düşünüyor. Anne baba seviyor ama sevgi ilişkisi kurmadığı için içinde bir boşlukla yaşıyor. Ve hayatı boyunca sonra amacı bu boşluğu doldurmak oluyor. Nasıl dolduruyor? Boşluk nasıl dolar? Dışarıdan bir şey alarak dolar. Ve bu insanlar dışarıya bir şey vermek aklına gelmiyor. Çünkü kendi eksik, kendi eksikliğini tamamlaması lazım. Ama bütünlüğünü korumuş insanlar, annesi babası koşulsuz sevgi verdiyse bütünlüğünü korumuş insanlar, ben ben olduğum için değerliyim diyen insanlar, içinde herhangi bir boşluk olmadığı için alacaklı hissetmiyor kendisini. Ve bir de değer yargısı oluşturduysa, ki bunlar değer yargısı oluşturur ve topluma verecekleri olduğunu düşünüyor ve daha vicdanlı oluyor.
Harika. Peki bir vicdan barometresi olsa benim içimde boşluk var mı yok mu? Nasıl ölçeriz?
Sizin herhangi birisi, bunun anketleri var.
Herhangi yani bir boşluk var mı? Çünkü baktığımızda boşluk büyüdükçe para da çok harcanıyor.
Evet, evet. Benim kendi geliştirdiğim bir anket var. Statü kazanmak benim için çok önemli bir hedeftir. Para kazanmak benim için çok önemli bir hedeftir. Bakın, para kazanmak önemlidir diye biz bunu 2 yıl uğraştık üzerinde. Para kazanmak önemlidir diye sormuyorum. Para kazanmak benim için çok önemli bir hedeftir. Statü sahibi olmak benim için çok önemli bir hedeftir. Bütün dış kaynakları yazıyoruz. Prestij, para, gösteriş hepsini yazıyoruz ve insanların derecelendirmesini istiyoruz. Bunlar çok yüksekte olanlar tamamen dış kaynaklı oluyorlar. Bunlar verici oluyor mu? Oluyor ama yine imajını düzeltmek için verici oluyor. Eşi, kız arkadaşı yine imajını düzeltmek için oluyor. Böyle anketlerle ölçebiliyoruz. Böyle birçok anket var. Değer anketleri var. Ne onun adı? Şefkat anketleri var. Compassion anketleri var. Anketlerle ölçebiliyoruz.